Şanlıurfa'da atanamayan bir grup öğretmen 20 bin öğretmen atamasına ek olarak 40 bin atamanın daha yapılmasını bekliyor. Yapılan toplantıyla bir araya gelen atanamayan öğretmenler sayısının giderek arttığına dikkat çekti.
Bu uğurda canla başla mücadele eden ve atama bekleyen biz öğretmenlerin temennisi, sesimize kulak verilmesi, umudumuza ışık olunması ve buna bağlı olarak mezun olmuş ve mezun olacak öğretmenlerimizin hem kendi hem de ülkenin yarınlarına daha umutlu bakabilmelerine yardımcı olunmasıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen ve kadrolu olarak öğretmenlik yapmak isteyen tüm adayların girmesi gereken 2020 Eğitim Bilimleri sınavına 432.753 kişi başvurmuştur. Her yıl çığ gibi artarak büyümeye devam eden ataması yapılmayan öğretmen sayısındaki artış son derece dikkat çekici bir hal almıştır.
Öğretmen Huriye Emekse Sayıştay raporunda öğretmen açığının olduğunu söyledi.
En son yayınlanan Sayıştay raporu verilerine göre ülke genelinde ihtiyaç duyulan 138.393 öğretmen açığı bulunmaktadır. Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'un 5 Ekim'de yaptığı konuşmasında bahsettiği pandeminin devam etmesi halinde eğitimde ikili sisteme geçilmesi ya da sınıf mevcutlarını düşürme ile ilgili yapılan planlamalar ve bunlar için hazırlanan düzenlemeler de gösteriyor ki ilerleyen günlerde şu an var olan öğretmen ihtiyacı sayısı en az 2 kat artacaktır.